Annesinin bir tanesi. Özüm, gel canım. Gel. Bak oynuyoruz biz de, sen de bizle oyna.
Züleyha abla.
Canım.
Yılmaz abi geldi. Küçük konakta seni bekliyor.
Züleyha, affet beni, çok ağır şeyler söyledim sana, ne olur.
Dokunma.
Özür dilerim senden.
Sen nasıl benden hesap sorabildin Yılmaz? Müjgan'la karı koca hayatına devam ederken benden nasıl hesap sorabildin?
Ne demek karı koca hayatına devam ne diyorsun?
Tebrikler. Bir çocuğun daha olacakmış.
Ne?
Ayşe koyarsın adını bak o zaman. Annenin adı istiyordun ya. Ama belki Müjgan annesinin adını da koymak istersiniz. Neydi Müjgan annesinin adı?
Züleyha ne diyorsun? Anlamıyorum hiçbir şey.
Müjgan hamile Yılmaz.
Saçmalama, yok öyle bir şey.
Çekil. Gördüm. Tahlillerini gördüm. Gözüme soktu.
Tahlilini gördüm. Allah'ım sen bana sabır ver. Ben Müjgan'a elimi bile sürmedim.
Sakın inkar etme, sakın. İnkar etme, daha fazla gözümde küçülme. Ben senin için neleri göze aldım.
Züleyha.
Hiçbirine değmezmişsin.
Züleyha ben sana ihanet etmedim.
Gururla gösterdi böyle. Kalsiyumlar aldı, vitaminler aldı. Eczacı da onu tebrik etti.
Bu işte bir yanlışlık var.
Sen bu yüzden mi benden şüphe ettin? Demir'le karı koca hayatı hala yaşıyor musunuz derken. <laughs> Çünkü sen de hala Müjgan'la karı koca hayatı yaşıyormuşsun. <laughs>
Züleyha, Kur'an nimet çarpsın ki Müjgan'a elimi bile sürmedim.
Nasıl hamile kaldı o zaman bu kadın?
Kesin bir işler çeviriyor.
Bak bu kadın kıskanç olabilir, deli olabilir, kötü kalpli olabilir ama seni aldatacak bir kadın değil.
Bak oğlumun üzerine yemin ederim.
Oğlunun üstüne yemin etme. Umarım iki çocuğunla gurur duyduğun bir hayat yaşarsın. Umarım.